Merhaba arkadaşlar, Ukrayna Rehberi kanalımıza tekrardan <clears throat> hoş geldiniz. Evet, bugün onuncu serimiz olan Ukrayna'da yeminli tercüme ve noter onayları ile ilgili detaylı bilgiler vermeye çalışacağım yine sizlere. Diğer videolarımda olduğu gibi. Videolarımı beğeniyorsanız like atmayı unutmayın. Paylaşabilirsiniz. Sosyal medyada, sosyal medya hesaplarınızda bunu paylaşabilirsiniz ki birçok daha kişiye ulaşabilmesi adına. Ee, Evet arkadaşlar, şimdi Ukrayna'da yeminli tercüme ve noter onayı olayını nasıl gerçekleştiriyoruz? Şimdi Ukrayna'da e, ben bunları şimdi tabii ki böyle madde madde yazdım. Yanlış bir şey söylememek adına e, buradan okuyacağım sizlere. Ukrayna'da sevgili arkadaşlar, evlilik, üniversiteye başvuru, çocuk kaydı, şirket kurulumu, şirket devri, ev alış satış gibi resmi işlemlerinizi yaparken Türkçe, Türk, Türkçe <laughs> bile ben konuşabilsem, Türkçe, Ukraynaca sözlü ya da e, yazılı noter onaylı çeviriler gerekmektedir. Bunun gibi durumlarda Ukrayna'da Ukraynaca Türkçe, filoloji diplomalı yeminli tercümanların bulunduğu çeviri bürolarından noter onaylı çeviri yapmanız gerekmektedir. Şimdi Ukrayna'ya götürülecek belgeler apostilli mi olmalı? Ee, biliyorsunuz apostil e, resmi evranın e, uluslararası geçerliliğini sağlayan bir <clears throat> e, resmi mühürdür. Yani bir resmiyet kazanmasıdır. Yani resmi evrağın e, bu apostil e, ülkelerine, yani apostili kabul eden ülkelere e, geçerli olan bir şeydir. E, evraktır arkadaşlar. Yani resmiyeti resmi yapan evrak, öyle söylüyorum, sonunda söyleyeyim. Şimdi Ukrayna'ya götürülecek belgeler apostilli mi olmalı? Türkiye'den Ukrayna'ya getirecek belgelerin Ukrayna'da geçerli olabilmesi için Türkiye'den gerekli makam, makamlardan apostil şehri şer, şerhi alınmalıdır. Apostil nedir ve nereden alınır? Apostil arkadaşlar, apostil şehri e, bulunduğunuz ülkede resmi kurumlardan almış olduğunuz belgeye ek olarak idari belgelerde valilik ya da kaymakamlıklardan, adli belgelerde ise Adalet Komisyon Başkanlıkları tarafından eklenen ve o belgenin apostil şerhini tanıyan ülkelerde geçerli olmasını sağlayan bir ektir.
Mantık olarak şöyle düşünebiliriz. Örneğin Türkiye'den resmi kurumlardan bir belge aldınız ve Ukrayna'ya götürmeniz gerekmekte. Ukrayna'daki, e, Ukrayna Türkiye'deki resmi kurumun gerçek olup olmadığını anlayamayacağı için e, böyle bir ek istemektedir. E şimdi diyeceksiniz ki yani bunlar bilmiyorlar mı? Yani resmi olup olmadığını anlayamazlar mı? Anlaması önemli değil. Bunun resmi olmasını sağlamlaştırmak için. Bu sadece Ukrayna değil, Almanya'da gitseniz Almanya'da isteyecektir arkadaşlar. Belgelerimi Türkçeden Ukraynaca'ya nerede çevirmeliyim? Şimdi Ukrayna'da üniversiteye başvurmak, evlenmek, iş kurmak için hazırladığınız apostilli belgeler ile Ukrayna'ya gelmelisiniz. Bakın, apostilli belgeler ile, yani belgeleri apostil ettiriyorsunuz, apostil şerhi düşüyorsunuz ve o belgelerle Türkiye'ye gidiyorsunuz, e, Ukrayna'ya geliyorsunuz. Türkiye'den aldığınız apostilli diploma, transkript, sağlık raporu, evli olmadığınıza dair belge, yani bekarlık belgesi, adli sicil kayıt örneği, imza sirküleri ve ticaret odası sicil kaydı gibi belgelerinizin Ukrayna'da yeminli tercümanlar tarafından Türkçeden Ukraynaca'ya noter onaylı çevirisi yapılmalıdır. Bunu yapabilmeniz için getireceğiniz belge apostilli olmak zorundadır. Çeviri ve noter onayından sonra bu belgeler Ukrayna'da geçerli olur ve Ukrayna makamlarında makamlarına verilebilir sevgili arkadaşlar. Ukrayna'da evlilik, çocuk kaydı, ev alım, satım gibi buna benzer durumlarda noter huzurunda sözlü yeminli çeviri nasıl yapılır? Şimdi ev alıyorsunuz, noterde satan ve siz alan, burada tabii ki Ukraynaca konuşuluyor ve sizin bu Ukraynaca konuşulanları anlayabilmeniz için size yeminli bir tercüman tutmak zorunda olduğunuzu bildiriyorlar. Ee, bunu siz temin ediyorsunuz. Ukrayna, Ukrayna resmi kurumlarda işlem yaptığınız zaman Ukraynaca ve Rusça bilmediğiniz takdirde, ki büyük bir ihtimalle bilmeyeceksiniz, bilemeyeceksiniz, yanınızda mutlaka Türkçe, Ukraynaca diplomalı tercüman bulundurmak zorunluluğunuz vardır. Evlendirme dairesinde, evlilik töreninde, yeni doğan çocuğun kaydı sırasında diplomalı tercümanın çeviri yapması gerekmektedir. Özellikle ev alış satış sözleşmesi, vekalet verilmesi gibi resmi noter işlemlerinde eğer yabancı Ukraynaca ya da Rusça bilmiyorsa Ukraynalı diplomalı tercümanın bulunması şarttır.
Ukrayna'da küçük şehirlerde, yani ola ki yani küçük şehirlerde yeminli tercüman bulamadınız ya da öyle bir şey yok ya da böyle bir tercüme ofisi yok. Ee, bunun için evrak tercümesi nasıl yaptırmak zorundasınız? Nasıl yapacaksınız? Nasıl yol izlemelisiniz? Bildiğiniz gibi bütün Ukrayna şehirlerinde Ukraynaca, Türkçe yeminli tercüman bulunmayabilir. Bunun gibi durumlarda çevirisi ve noter onayı yapılacak belgelerinizi büyük şehirlerde yer alan tercüme bürolarına kargolayabilirsiniz. Çeviri yapıldıktan sonra ve noter onayı aldıktan sonra sizi geri gönderilecektir. Evet, yani e, bir kasabadasınız, ufak bir köydesiniz ya da kasaba ya da nahiyedesiniz. Orada öyle bir tercüme bürosu yok. Bu sefer ne yapacaksınız? En yakın, size bulunan en yakın e, yeminli tercüm tercüman ofisine, bürosuna bu evrakları postalamanız gerekmektedir. Burada e, tavsiye edebileceğim şu olacak. E, atıyorum ki bulunduğunuz şehrin kasabasındasınız ama bulunduğunuz şehre göndermek istiyorsunuz. E, büyük bir olasılıkla orada da yeterli olmayacağı için Kiev'e yollayacaklardır. E, o biraz daha fazla bir masraf olacaktır sizin için. O yüzden direkt Kiev şehir, yani başkente, merkeze bunu göndermeniz e, hem süresini kısaltacaktır hem de maddi olarak sizi biraz daha az masraf çıkartacaktır. Bir de arkadaşlar büyükelçiliklerin tercümanlıkları var. Ukrayna makamlarına vereceğiniz belgeler, Ukraynaca, Türkçe diplomalı yemin tercümanlar veya tercüme büroları tarafından yapılmaktadır. Büyükelçilik ya da konsolosluklara vereceğiniz evraklar ise alınan karar gereği, bakın, sadece büyükelçiliğe ve konsolosluğa kayıtlı tercümanlar aracılığı ile yapmanız gerekmektedir. Yani burada neyi anlıyoruz arkadaşlar? Eğer bir büyükelçilikte ya da bir konsoloslukla ilgili kayıt işleminiz varsa herhangi bir yeminli tercüme bürosuna değil, o e, büyükelçilik ve konsoloslukla kayıtlı tercüman bürolarına yaptırmak zorundasınız. Evet. E, Büyükelçiliğin ya da Türkiye Odessa Başkonsolosluğu'nun web sitelerine bakarak konsolosluk işlemlerine e, tıkladıktan sonra sağ altta yer alan e, tercüman ara bölümüne ulaşabilirsiniz demiş arkadaşlar burada. Evet arkadaşlar, dediğim gibi böyle kısa videolarla sizlere ufak tefek de olsa bilgilendirmeye çalışmaya çalışıyorum. Öyle söyleyeyim ben size. Evet, bir sonraki videomuz Ukrayna'da gayrimenkul alış ve satış vergileri ne kadar ve hemen akabinde Ukrayna'da gayrimenkul alım satım sırasında dikkat edilmesi gereken husus ve noktalar. Yani son iki konumuz tamamen gayrimenkulle ilgili, alım satımlarla ilgili iki e, videomuz olacak sevgili arkadaşlar. Evet, bir sonraki videomuzda e, tekrardan görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Görüşürüz.